Elimdeki bir gelişim halısı. Ay ne halısı, bohçası dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi çoluk çocuk bir yere gittiniz. Ne bileyim bir restorana gittiniz, bir yere gittiniz, bir anneanneye gittiniz, babaanneye gittiniz, halalara gittiniz. Çocukla kıymetli, kaliteli de vakit geçirmek istiyorsunuz. Evet, çocuk dediğim yani bu, bu oyuncağı dokuz aydan dört yaşına kadar şey yapabilirsiniz. Bu bir gelişim halısı. Bunu internette gördüm ve bunu bana, ben görmüştüm ama böyle detaylandırmamıştım kafamda. Sevgili Tülin Erol bana bunu attı. Onun da dünya tatlısı Mavi diye bir torunu var. Ay bunu ona yapsak mı falan dedim. Tülin dur dedim, onu e, senden önce biz bir e, yapacağız dedim. Şimdi bu gelişim halısına bayılacaksınız. Bundan neler yapabilirsiniz? Yeni yıl geliyor, çocuğunuza hediye örebilirsiniz. Yeni yıl doğum günü veya bir doğum oldu, birine doğum hediyesi yapabilirsiniz. Her türlü hediye verebileceğiniz ya da tezgahta satabileceğiniz şahane bir şey. Gittiniz bir yere, bir yere. Çocuğu aldınız. Çocukla o gittiğiniz evde bir oyuncak falan, hele büyük bir eve gittiyseniz yok. Siz getirdiniz elinizde. Bazen oyuncakları taşırız çantamızda ama bu çok güzel bir şey. Ben şimdi şöyle bir çocuğumun yanına yere doğru, gel Cibi sen bana doğru gel. Çöküyorum, çöküyorum, çöküyorum. Çocuğu oturttum. Bak yavrum sana gıli gıli neler geliyor. Açıyorum bizim halıyı. Açıyorum, bunu böyle anlatmam lazım. Heh. Gülsüm Hanım ne büzmüşüz ama bunu. Şimdi bizim gelişim halımız. Naz gel şuradan el at bana. Gel el at. Açamadım, iki kişi olmamız lazım. Çocuktan da yardım <laughs> istersiniz hatta böyle açarken. İşte bu bir deniz kenarı, bir bahçe. Bunlar. Şimdi çocukla oynuyorsunuz veya çocuk kendi kendine oynuyor. Aa, diyor, ben ağacı orada istemiyorum diyor. Çıkarttınız ağacı, aldınız. Bu neydi? <laughs> Şu neydi? Yengeç mi? Yengeç. Yengeci buraya koydunuz. Yavrum ağaç burada olsun mu? Olsun anneciğim. Bak anneanneler, babaanneler yapıyorsunuz. İstemiyorum kaplumbağayla bu balık burada gitmesin. Balık derin denizlerde yüzüyor.
Şimdi bakın hepsinin altında ne varmış Yaşar? Cırt cırt varmış. Cırt cırt varmış. Şimdi bu oyuncakların yapımını da az sonra İzmir'den konuğum geldi. Çünkü ondan rica ettim bunları. Bu oyuncaklar bakın parmağımla bir tane deniz atı var şurada. Yani parmağım kadar, şu kadar. Şöyle yapayım bakın. Şimdi çocuk nereye isterse, belki bunun için çocukla bir hikaye de oluşturabilirsiniz. İşte bir tane ağaç varmış, fil varmış, çok güzel bir arı varmış. Arı vız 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 vız. Ben şimdi Ömer'le Ali ile oynar gibi oynuyorum. Ee, bu e, şeyde geziyormuş. Ağacın tepesine geliyormuş. Ağaçtan bal yapmak için çiçeklerden bal alıp kovanına gidiyormuş. Bu denizlerde, derin denizlerde şahane bir gemi yüzüyormuş. Ee, şimdi bu gemiyi yapacağız değil mi? Bunlar dinliyorlar ben masal anlatır gibi. Ay inanmıyorum. Erkan benim pozisyonumu da çek şurada. Bak gerçekten bu bir gelişim halısı. Bunu kim düşündüyse biz içindeki oyuncakları farklı yaptık. Ve az sonra bu gemi, amigurumi, bu gemi nasıl yapılıyor? Bu ağaç nasıl yapılıyor? İsim söyleyin, konuğumun ismini unutuyorum. Ee, Semiha Çakar Yakut İzmir'den geldi. Bu bir ortak proje. Ona yaptırdım ee, bunları ama bir şey söyleyeceğim. Sipariş verdim. Çünkü çok güzel şeyler yapıyor. Ben ona sipariş vererek ve ayıptır söylemesi parasını ödeyerek, değil mi Semiha? Evet diyor, kafasını sallıyor. Çünkü burada bir kadın dayanışması da var. Şimdi buradan fikri alın. E, sıkıldınız, gidiyorsunuz artık eve. Şimdi bazen e, çocukları anneanneye, babaanneye, şimdi bizimkiler de bana getiriyorlar. Bakın burası bir deniz, burası bir kumsal, burası daha derin denizler, burası e, daha böyle sığ deniz. Buradan bizim fil gelmiş, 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 ayaklarını buradaki suya sokmuş gibi hikayeler türeterek hem hayvanları tanıtarak, hayvanları tanıtarak, e, balıkları tanıtarak güzel bir şey yaparsınız. Oyuncakların küçük olması tercih sebebi. Şimdi ben, şimdi daha önceki programlarımızda e, böyle oyuncak toplama şeyleri de yapmıştık. Gülsüm Hanım, şimdi sen bunu al, ben sana atıyorum yerden kalkmak için e, atıyorum sana. Ha, bak aktım.
Gördün mü? O zaman Gülsüm Hanım'a geçelim. Gülsüm Hanım orada açsın. Şimdi o alt örtüyü nasıl yapıyoruz? Onu öğreteceğiz. Onu göstereceğiz. Ölçülerini vereceğiz. Her anne, her babaanne, anneanne bunu yapabilir. Benim mikrofonum da var. var. Ee, bir dakika bir, Gülsüm Hanım. Ee, Naz gel buraya yardım et. Ee, Gülsüm Hanım, şimdi bize, benim, ben senin mikrofonundan konuşayım. Bize bunun ortasını kaç şeyle başlıyorsun anlat. Ben mikrofonumu değiştiriyorum. Ee, bir sorun yerlere oturursun, kalkarsan öyle olur. Na, oyuncakları da düzeltelim.
Şimdi ortasına e, dört tane zincir çekiyoruz. dört zincir çektikten sonra kapatıyoruz. Kapattıktan sonra içine e, on iki tane e, on iki tane sık iğne yapıyoruz. Çakma sık iğne. on iki tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar çift batıyoruz her yuvaya. İki, üçüncü sırada da çift batıyoruz. Sonra bunun böyle düz olması için buradan böyle hem düzeltiyorum hem de çift batıyorum aralara.
Evet. Şimdi Gülsüm Hanım, ikili trabzan mı gidiyor bu hep?
Şimdi bunun e,
Sık iğne mi bu?
çakma sık iğne.
Çakma sık iğne gidiyor.
Evet.
Şimdi şunun şuradan şuraya kadar bunun büyüklüğü çok güzel oldu. Şuradan şuraya kadar e, çapı ne kadar? Şurada yazımız var ama ben bakıyorum.
Evet.
E, otuz sekiz buçuk santimmiş. Şuradan Yaşar, şuradan şuraya. Yani şu siyahtan siyaha otuz sekiz buçuk santim. E, sarı kaç e, çakma sık iğne?
on dört.
on dört sıra.
on dört sıra sarıdan yaptım. Bir sıra beyaz gittim. on iki sıra mavi, açık mavi. on beş sırada şey koyu.
Koyu, koyu maviden.
Evet. dört sırada şey e, siyahtan gittim.
Evet.
Siyahı ikili trabzan yaptım ki arasından e, zincirimiz geçsin diye şeyi, bağcığı.
Şimdi bu başka ne olabilir? Diyelim ki şimdi ben şunu, benim şeker ölçüm <laughs> aletini mesela bunları çıkarttınız, çocuğun arabaları var. Şimdi böyle halılar da var. Çok güzel. Arabayla gidiyor. Rın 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 rın. İsterse bunların arasında çocuk bunları yol farkları. Dırın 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 gidiyor. Geldi bu yoldan gidiyor ya da bunların arasından gidiyor. Çocuğu hakikaten gelişimi için ben böyle şeylerin çok önemli olduğunu. Ee, yalnız o kadar güzel örmüşsün ki tatlım. Bayıldım. Şimdi aslancığa bakın. Güzelliğine bakın. Deniz atının güzelliğine bakın.
Şimdi siz buraya bir kompozisyon da ayarlayabilirsiniz. Şimdi her bir hayvana da farklı yerlerine cırt cırt diktik. E, istediği gibi değiştirebilirsiniz. Balıkları bir yana. Sırf arıyı koyup etrafa başka oyuncaklar, çocuğun diğer oyuncaklarını da oyuna evde sokabilirsiniz. Ama bir yere gittiğinizde Gülsüm Hanım hoşlanmaz mı çocuklar bundan?
Çok çok. Yani
Biz ekipçe bunu çok beğeniyoruz. Tülin'e çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok güzel. Şunların çok sıkı ve sert örülmüş olması bu oyuncakta çok işe yarıyor. Mesela ben ağacı ortada istiyorum. Şu yengeç, fil, e, ahtapot, sekiz bacaklı, deniz yıldızı, e, balıklar, e, ne?
güneş,
Kaplumbağa, <laughs> kaplumbağa, yine balık çeşitleri.
kaplumbağa.
Bir tane gemi var, bir tane gemimiz var. Belki küçük balığı buraya bindirebiliriz. Hop, buradan gider. E, seyircilerimizden nasıl bir şey yaptığımızı e, bize yazmalarını istiyorum. Beğendiniz mi, sevdiniz mi? Belki siz de görmüşsünüzdür bir yerlerde. Ama şunu örmek bayağı bir vaktimizi aldı değil mi Gülsüm Hanım?
Evet, bayağı bir hafta.
Çünkü hep böyle dolgu dolgu olduğu için, sık iğne olduğu için.
Evet, sık iğne olduğu için. Evet.
Şimdi Gülsüm Hanım tekrar gösterelim. Şurada her sıraya çift batarak atıyor, artıyor musun?
Şimdi Derya Hanım, oraları ben e, böyle çakma sık iğne yapıyorum.
Göster bize. Tamam.
Her böyle yaptığım zaman böyle düzelte düzelte yapıyorum ki düzgün olsun diye.
Hı hı.
Şimdi orada artırayım, orada artırayım olmuyor.
Tabii tabii öyle olmaz.
Evet.
Ee, yani arttıra arttıra, bakın ben çapını veriyorum.
Hep bu şekilde. Arttıra arttıra.
Tığ numaranı söyle.
Tığ numaram iki buçuk.
İki buçuk. Şimdi ben bunun fotoğrafını da koyacağım. Mesela orta sarının üç buçuk muymuş?
Pardon, üç buçuk. Üç buçuk.
Ee, orta sarının çapı yirmi altı santim. Şurası arada bir sıra sık iğne beyaz var. Şurası ee, yedi, yedi santim. Şurası on iki santim. Bu siyah beş santim. Ee, bakarak da sayarak da e, yaparsınız. Hepsini size e, anlatacağım. dört zincir çekilerek başlanır. Yuvanın içine on dört tane sık iğne yapılır. İkinci sıraya, şöyle okuyayım. İkinci sıraya çift batılır. Her yuvaya çift batıyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde on dört sıra örülür. Ta ki yirmi altı sıra, yirmi altı santim olana kadar. on beş sıra beyaz, on beş sıra be, yanlış yazılmış.
Onu yanlış yazılmış. Bir sıra beyaz.
Bir sıra beyaz, e, onu hemen silerim ben şimdi.
Evet.
yedi sıra mavi, on iki sıra koyu mavi, dört sıra da siyah örülür.
Siyah.
Sonra bağcık yaparız.
Bağcık. Bağcığı da alttan üstten geçiririz. Bağcıkta bir özellik var. Onu söyleyeyim. Şimdi Gülsüm Hanım demin onu mesela içeriden, şu başlangıcını içeriden yapmıştı.
Evet.
O olmaz. Bunun mutlaka dıştan başlamanız lazım bağcığa.
İşte.
Diğerini de yine dışta bitirmeniz lazım ki toplandığında e, ipiniz dışarıda kalsın.
Evet.
Şimdi ipimiz nasıl bir ip?
Orta kalınlıkta.
Orta kalınlıkta bir ip. Seninkiler nasıl bir ip e, tatlım? Daha ince bir ip. Pamuklu bir ip. E, ince bir ip. Şimdi oraya geçeceğiz buradan. E, bunların yapımını öğreneceğiz. Lütfen konuğumu takip edin. Ben bunu nasıl buldum? Şimdi bizim programımıza da gelen çok güzel amigurumiler yapan kişiler var. Bana hani keşfet diye bir bölüm var ya. Orada ben bunu ararken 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 ya küçük olsun, hep yabancılarda var. Minnak böyle, bizde de vardır ama önüme gelmedi. Hani bir şeyi iste olsun ya. Ben o gece böyle bayılacak gibi oluyorum. Naz'la mesajlaşıyoruz. Naz bir tane atıyor bana. Naz diyorum parmağını koy yanına. Parmağını koyuyor, büyük el kadar. Bunun içinde büyük kalır. Bu küçük bizim önümüze geldi. Allah'ımıza şükürler olsun. Yani gerçekten hemen irtibata geçtik. Vakti varmış, geldi. Ve fakat şimdi bir şeyler olacaksa hakikaten oluyor ve benim heh, gözlük varmış. Şimdi size az sonra konuğum gelecek. Gülsüm Hanım bunu gösterecek bize tekrar. Bana şöyle bir e, Semiha'dan sevgiyle diye bunların içinden bunları ördürdük geldi. Altlarına e, cırt cırtları biz diktik. Semiha bana bir mektup yazmış. Merhaba Derya Hanım. Benim adım Semiha. Üniversite yıllarımda programınızı bir arkadaşımla severek izliyorduk. Hatta sayenizde kendimize birer adet atkı ve bere örmüşlüğümüz de oldu. Aradan uzunca bir zaman geçti ve ben okulumdan mezun oldum. Tayinim uçsuz bucaksız bir köye çıktı. Orada da örgü can yoldaşım oldu. Yalnızlığımın ilacı ve eğlenceli zaman geçirmeme neden olan dostum amigurumi oldu. Ama hepsinin başlangıcı siz oldunuz diyor. Çok teşekkür ediyorum. Yani böyle hani bazı şeyler birbirine dokunuyor, geçiyor. Evet. İşte biz bu birbirine dokunan, zaman zaman dokunan, birleşen, zaman zaman dokunup yollara ayrılan ama bir yerde tekrar kesişen e, bir programız.
Dört gözle sizinle tanışacağım günü bekliyorum. Sevgiler ve bana Instagram hesabını yazmış. Bir, e, bizim bugün yaptığımız e, paylaşımın altında da konuğumun hesabı var. Takip edersiniz, bakarsınız. Şimdi e, sorularınız varsa, var mı soru? Hayır. Cırt cırtları, <coughs> çok özür diliyorum. Cırt cırtlar böyle metreyle satılıyor. Ver Gülsüm Hanım keseyim. Şimdi onları da düşündük. Mesela gemimizin altına biraz şöyle uzunca yaptık. Ama altları, hepsinin altlarını şey yaptık. Cırt cırtlar böyle kesildikten sonra metreyle alıyorsunuz. E, kaç oyuncağımız vardı Naz bizim? yirmi oyuncağımız.
yirmi tane.
Şimdi birini alta, birini alta güzel iğne iplikle bir tane e, gösterelim mi Gülsüm Hanım nasıl dikiyoruz? Mesela şurayı, ha, orada diksene Gülsüm Hanım, al.
Burada, burada dikeyim mi?
E, birini alta, birini de oyuncağınızın altına ince ince çıkmayacak gibi sıkı bir şekilde, yani çünkü çocuk oynayacak bunu bununla. Yapıştırmıyorum. Çünkü daha ileride belki bu cırt cırtları sökersiniz, bunu başka bir şey olarak kullanırsınız. Ee, diyelim ki çocuğunuz bir kız çocuğu ve siz ona böyle daha farklı bir şey yapmak istiyorsunuz. Daha kız dünyası bir şey yapmak istiyorsunuz. Küçük küçük bebekler örebilirsiniz. Yani veya bir orman yapmak istiyorsunuz. Buraları yeşillik yaparsınız, kahverengi yaparsınız, e, araya bir nehir yaparsınız. Her türlü hayal gücüne açık bir proje. Şurada örgünün ne olduğunun çok da önemi yok. Yaşar çok güzel çekiyorsun, çok teşekkür ederim. Ve her bir bebeğin balığın altına cırt cırtları da bakın bu şekilde. Nerede mesela bu düz durmuyor. Onun için bunu yatırarak dedik ki bu ayıcık yatırarak dursun şurada. Bir plan yapın. Hepsini ben atölyede planladım. Arkadaşlarıma söyledim. Onlar da dediler ki şunu yatıralım, bunu yatırmayalım, aramızda tartışarak karar verdik. Ver bakayım Gülsüm Hanım. Bakın dikildi. Bunu da diyelim ki bir oyuncağa, diyelim ki şunu da tepe taklak dursun istiyoruz. Bunu da buraya diktik. Bunu da buraya tutturduk. Bunlar buraya koyduğunuz şeyler, bu hayvancıklar olmayıp minik minik arabalar olabilir. Minik minik bebekler olabilir.
Kelebek olabilir.
E, kelebekler olabilir. Bu halının en büyük özelliği ise bunun Bunun e, siz bir yere giderken, bir komşuculuğa giderken, bir anneanne babaanne ziyareti, bir lokantaya gidiyorsunuz. Bence çocukların eline hemen bir al yavrum buraya koyalım bunu, oradan bakarsın çizgi filmine gibi bir şey değil. Böyle bir şey daha küçükleri yapılabilir. Ama bir tek tavsiyem var. Naçizane bir anne, üç çocuk büyütmüş bir anne ve bir babaanne, iki çocuk babaannesi olarak da çocuklarla yerde demin benim yaptığım gibi kim aileden kim olursa mutlaka yerde sürünerek bu oyuncakla oynamak lazım çocuklarla. Onun için bunun adına ben gelişim halısı dedim. Ne yapıyoruz? Gelişim halımızı inanın çok güzel ve satış içinde iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Bu şekilde e, gelişim halısını alırsınız ve sonra ne yaparsınız biliyor musunuz Erkan? Aldık. İster bunu çocuk taşıyabilir, ister siz taşıyabilirsiniz ve sonra da bu oyuncaklar nasıl yapılıyor diye e, gidersiniz konuğunuzun yanına.